Ceyda günaydın.
Günaydın.
Ben de senin yanına gelecektim bir daha teşekkür etmek için.
Ben de sana teşekkür etmeye geldim.
Ne bu? İstifa dilekçesi bu.
Teşekkürüm diyelim. Yani öyle manyak bir obsesif gibi davranarak nasıl bir karşılık almayı umdum ki senden?
Orası öyle oldu da.
Öyle tabii. Öyle değil desen inanmazdım. Ben bile bunaldım kendimden. Yani en iyisi biraz uzaklaşıp kafa dinlemek. Ondan sonra ne olacağını da bakacağız artık.
Otursana biraz.
Ya hani böyle en beklemediğin anda bir aydınlanma yaşarsın ya. O gün Muhsin amcalar geldiğinde bana öyle bir baktın ki. Yani öfke bile yoktu gözlerinde. Bir soğukluk vardı. Sanki yıllardır tanıdığım o Kerem değildi bana bakan. Sen gitmiştin de bir yabancı gelmişti sanki. Bana korkunç biri olduğumu söyledin. İşte o an bir uyanış yaşadım resmen. Dur dedim ki kendime. Ceyda, Kerem senin en eski, 20 senelik arkadaşın. Ya ben sana nasıl davrandım öyle ya?
Şantaj yapmaya çalıştın.
Doğru, yaptım. Ama benden bu kadar. Yani sana olan sevgim değişmedi tabii ama biraz kafamı dinlesem iyi olacak. Uzaklaşmaya ihtiyacım var.
Anladım ben seni. Ancak hiçbir yere gitmiyorsun.
Kerem, hiç gerek yok gerçekten çünkü tüm rakipleriniz falan var ya, hepsi peşimde, hepsi. İş bulmam an meselesi.
İşte bu yüzden seni göndermiyorum. Sen bana lazımsın. Seni kaybetmek istemem. Hele ki rakiplerime göndermek hiç istemem.
En iyisi bu olacak ama.
Ceyda, bu evlilik oyununa neden katlanıyorum biliyorsun değil mi?
Ve şirketin başına geçmek için
Evet. Ve o gün geldiğinde de yakınımda azimli, çalışkan, akıllı biri olmazsa, sen olmazsan Ceyda, ben eksikliğini çok hissederim. Lütfen.
yerime birini önerebilirim.
Soruna değil, ben de istesem şu an 100 kişiyi bulabilirim. Mesele şu ki, sen kalmak istedikten sonra ben bu saçmalıkları unutabilirim. Kalıyorsun değil mi?
Bırakmıyorsun ki.
O zaman bundan sonra iki profesyonel gibi iş hayatımıza devam ediyoruz.
Anlaştık. Kerem, gerçekten özür dilerim.
Özrünü kabul ettim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?